Herkese selamlar arkadaşlar. Burası Seklamanto Karargahı. Ben Seklamanto Sekreteriniz Alaaddin Sarı. Hepinize mutlu günler dilerken yine güzel bir video çekmenin mutluluğunu, heyecanı yaşıyorum. Evet, komutanımızla beraberiz. Komutanım merhabalar diyelim.
Merhabalar. 33 TM 01 Cihangir Göktaş Birleşmiş Milletler. Burası Türkiye Mersin Hacı Baba Elektronik Çarşısı Hayat Meyve Suları'nın aşağı tarafı. Aşağıya gelirken hemen dükkan gözüküyor zaten Hacı Baba diye. Misafirlerimiz gelmiş, dediler işte bir program olsun diye görüntü almak istediler. Röportaj veya mülakat aynı şey bizim için fark etmez.
Evet. Evet komutanım, sana dönüşü yapacağız.
Tabii ki hoş geldiniz dedim.
Evet, şöyle misafirlerimizi tanıyalım, isim alalım.
Merhaba Gökhan Baba.
Nereden geldiniz?
Kanada'dan geliyorum.
Kanada'dan.
Komutanımın yanına geldim.
Buradan Kanada'ya selam olsun.
Aleykümselam.
Ben de Gürkan Baba, İstanbul'dan geliyorum. Komutanımızı görmeye geldik.
Hoş geldiniz.
Allah'ın izniyle hoş bulduk.
Safa getirdiniz. Sizi tanıyalım.
Ankara'dan geliyorum. Benim ismim Eren Baba. Komutanımı ziyarete geldim.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, sizlerdeyiz şimdi, sohbetteyiz.
Gökhan abi sorularını sor bakalım.
Bu zor dönemlerde komutanımın hem o bilgisine dayanarak böyle güzel zaman geçsin diye, güzel sohbetler edelim diye yanına geldik. Bu korona ve gidişatla alakalı birkaç soru sormak istiyoruz komutanıma. Komutanım, korona biter mi bu yıl?
Tabii sorabilirsiniz. Korona biter, korona bitmez değil. Şimdi korona konusu biraz ağır, derin, dip konu. Yani ben mütehassısım. Şikesiz ben her tür konuyu şimdi dünya yasak koyuyor, diyor ki kanser bu birinci çekmece, ikinci çekmeceye giremezsin diyor.
Evet.
Mikroskoplar burada. Mikroskopla sakın diyor birinci çekmeceye dahi yanaşma. Ben üçüncü çekmeceye kadar inebiliyorum. Yasak masak dinlemiyorum. Ben de ona göre belge var. Ama şimdi Allah var yukarıda. Ben kansere kadar da girerim. Birinci çekmece kanseri oluşturuyor. Sicil arşivde. Direkt girdiğim zaman denizaltılar aynı sicilden, tüm dünya aynı sicilden yararlanıyor.
Evet komutanım.
O kadar tehlikeli bir konu.
Ama birinci çekmeceye mikroskopla baksak görebiliriz değil mi? Ne olduğunu.
Tüm dünya görüyor.
Herkes görür değil mi?
Aynı anda görürken giriyorum yani.
Çözüm nedir komutanım?
Aynı anda ikincisine, üçüncüsüne girebiliyorum.
Peki sonuç ne olacak?
Giriyorum da yani ya. Öyle namussuzluk aslında ama namussuzluk değil. Şimdi milletçe de kanser olunur, ayıp değil veya ki cüzzamda olur, hastalık, rahatsızlık, sağlık. Ha ne olur hastalık yoksa ben başarılıyım madem, hastalık olsaydı yenebiliyordum. Dördüncü çekmece pandolar.
Değil mi?
Tabii.
Acil durumlarda bizim torunlarımızın torunlarına yetecek kadar fresh dediğimiz durumda dolaplar, buzdolapları da çalışıyor. O anlayacak şekilde ben söylüyorum. Buzdolapları çalışır durumda torunlarımızın torunları açtığı gibi aynı aspirin, günlük aspirinmiş gibi. Üstündeki tarihi aynı gün geçerli olmak üzere Etkileyecek şekilde izalı, ikrarlı, İC ile hızlı, 135 İC ile hızlı askeriye hacılar izin verdikten sonra Allah'ın izniyle tüm milletçe yararlanılır, istifade edilir.
Şimdi sen abi dedin ki Ankara beni bulsun, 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 bulsun. Bu çocuk Ankara'dan geliyor, kendisi komutan.
Evet.
Görevini de söyle hemen bilsin Cihangir abin.
Ben de astsubay olarak görev yapıyorum.
Hı hı.
Astsubay.
Evet. Geldik ziyaret.
Geldi seni bulmaya geldi.
Beni bulun dediniz. Ben de geldim.
Ben o anlamda demedim.
Geldi seni. Ne anlamda dedin abi?
Hangi anlamda?
Ben 33 TM01'in kendisi. Beni tanımak, benim yüzümü görmek, benimle arabada yolculuk etmek, seyahat etmek, beni anlamak, tanımak, bilmek, benimle aynı odayı paylaşmak, yemek, içmek, beni anlamak değil. Beni tanımak değil.
Seni anlamamız için ne yapmamız gerekiyor Cihangir abi?
Şimdi demek istediğim konu başka şekilde
Sen Kennedy'nin kendi oğlusun, evladısın değil mi?
Öz oğluyum ben.
Öz oğlusun.
Babam yani benim öz babam Kennedy'nin öz oğlu. Benim babam doğma büyüme Kennedy Airport'a geldiği zaman Amerika hazır kıta, bak şimdi.
Hazır kıta bekliyormuş.
Bak şimdi.
Duydum.
Hazır kıta durumuna geçebilen bir insan. Anlatabiliyor muyum?
Mehmet abi şey diyor ama yalan söylüyor diyor Cihangir.
Geçirebilen. Kim yalan söylüyor?
Kennedy'nin oğlu değil diyor. Ben
Ev araba burada.
Ya o bilmez, o bilmez cahil o ya.
diyor babasını tanıyorum diyor.
Abi yani.
Bir şey soracağım.
Ev, araba, savaş gemisi burada dedemden kalmış.
Tabii.
Benim babama kalıyor, intikal ediyor. Babamdan bana geçiyor. Tüm ülke bayrak, sancak, flama tören, diploma töreni tüm ülke aktı geldi. Babamınkine de, dedeminkine de, bana da. Şimdi biz onur gurur duyuyoruz ama öyle bir durum ki, öyle bir durum ki tüm dünyayı da biz aynısını, aynı yaptırımı uyguladık, uygulattırdık. Adam gibi durum 50-50, 0'a 0 çıktı. Şimdi durum böyleyken ben ağırlığımı kullanayım diye bir söz konusu olan bir durum yok. Ama ben ağırlığımı kullanmak istedikten sonra Kennedy Airport'ta olmama gerek yok. Ben Kabe'yi de söker getiririm buraya. Benim hakkımdır. Beni tanımadan, bilmeden, yüzümü görme Ankara değil tüm dünyadaki baş.
Tövbe de gene de sen tövbe de abi. Haşa, haşa, haşa.
Ne gibi abi? Ne gibi?
Kabe'yi söker getiririm. Olmuyor be şimdi
Aynen öyle deme.
Küçük bir şey söyleyeceğim.
abi. Gerek yok.
Neyi bekliyorsunuz? Yani Kabe'nin üstüne çıkayım da Allah'la konuşurken beni görüntüleyeceksiniz.
Abi öyle bir şey demedik ama şimdi Kabe'yi söküm getirim de.
Komutanım, komutanım.
Şimdi savaşta olsak yüz yüze geldik. İki taraf birbirimize gireceğiz. Hepimizin aynı ağırlıkta silahı var.
Tabii.
Aynı ağırlıkta kefeni arka tarafta duruyor.
Biz Türk ordusuyuz ama güçlüyüz.
Türk ordusu tanımıyorum ben.
Biz güçlüyüz.
Sen beni anlamadın.
O Herkes kendisini biliyor.
Sen benim kim olduğumu anlamadın.
Ya ben senin kim olduğunu biliyorum abi. Ben seni çok
Ben de sizin kim olduğunu o zaman.
Şimdi komutanım çok
araştırdım. Senin için adam Ankara'dan geldi.
Ben askeri üniversite rektör doçentim ben.
şimdi
Ben girdiğimde derse kimse ayağa kaldırmıyorum. Ben de giriyorum, beraber birlikte ders işler gibi imtihana giriyorum, çıkıyorum abi kardeş şeklinde. İstesem hakkımdır.
Ama insanlar senden bir şeyler öğrenememiş.
Ben nasıl?
Öğrenememiş.
Vallahi kendileri bilir abi.
Bu kadar anlatmana rağmen bu kadar.
Ben tavafa da katıldım. Şimdi sen hem tavafa katılıyorsun, hem orada Hazreti Muhammed'i biliyorsun, hem tavaftasın, hem peygamberlik mühürleri geliyor, hem roçentlik, doktorluk, hem Suudi Arabistan kralı olarak geliyorum, emir reis olarak, hem ayak ölçümümü alıyorsun.
Bizim bir tane arkadaşımız var. Şey diyor, ben Cihangir abinin diyor öğrencisiyim. 5 kere hacca gittim. Ağdayı'ya sor diyen bir çocuk var, biliyor musun?
dayıya sor diyor.
Ki
Dayıya sor diyor. Adana.
Küçük Adanalı bir kardeşimiz var.
he ya
Senin akrabanmış.
Komutanım bir şey soracağım.
olur olur olur.
Şimdi senin düşüncelerin çok güzel.
He abi.
Herhangi bir siyasi parti adaylığın olacak mı? Ben sana oy veririm.
Ben de veririm.
Ben de
Parti
Yani bizim için de
veririm.
kur, oy verelim.
söylüyorum.
Vallahi ben de veririm abi.
Başka ne yapalım seni?
Ben de o ben kendime
Çok da oy alır.
80 milyonun içerisinde söylüyorum.
de ben oy veririm, size de oy veririm. Vallahi sizde vasilik de veririm, alın.
Ama sen herhangi bir adaylığın olacak mı? Biz onu bilmek istiyoruz. Yani sen çünkü güzel düşünen bir insansın.
Ben AK Parti var abi.
Düşüncelerin güzel.
AK Parti her zaman verilmek. Ben AK Parti.
Adaylık koyacak mısın? Mersin Belediye Başkanlığı mesela.
Koyarız abi, istiyorlarsa koyarız tabii.
Ve istiyor halk istiyor.
Sen istiyor musun
Halk istiyor
Ondan
abi?
halk.
ya benim için fark etmez abi.
Önemli olan senin istemen.
Önemli ama bizim için önemli.
Yani şimdi sen bana maaş verdikten sonra maaş, ben paramı
Bildikten sonra
aylık alıyorum, yıllık aldıktan sonra ben
doğru söylüyorsun.
Tabii.
yediğime içtiğime gezdiğime bakarım bir yandan da. Yani niye öyle şey olsun?
Ama seviyorsun bu hayatı ha Cihangir abi.
Ya abi ben hayatı severim.
Yapıyorsun bu sporu abi.
Ben şimdi ben sakalı şeriftir. Ben Hazreti Muhammed'e niye saygısızlık edeyim?
Tabii.
Ama sen Hazreti Muhammed'in ayak izini de bu Müslüman bulamazsın demiyorum.
Hayır.
Hazreti İsa'nın, Davut'un, Musa'nın ama savdır diyemezsin. Dünyada kimse yemez, gargara da yapmaz. Ama sav var. Dört kitapta yazıyor. İyi de sen benden ayak ölçümü sav alıyorsun. Sav yok tane.
Başta yok.
O zaman Sav Cihangir Göktaş, onu ben baştan biliyorum. Ben bunun karşılığında ben kıbleyi de isterim Amerika'ya.
He, doğru tabii ki de.
Diyecek kıblen yok mu? Kıblem var ama sen bana ümre sıfıra sıfır vereceksin, aynı start vereceğiz.
Seni var ya bu ülkenin başına komutan olarak atamaları lazım aslında Cihangir abi de
Anladın mı? Bir doğru
Kesinlikle.
Savaş
söylüyor da.
senin değerini bilmiyorlar.
de ya bize. Sen bize savaş de ya.
Bak bu çocuklar senin elinden geçmeli, anladın mı?
Aynen öyle.
Sen eğitmelisin bu çocukları. Çocuklar öyle
Abi tamam, ben çocuk mocuk değil, hepsi koskocaman insan.
Genç.
aslan gibi.
Adam gibi de adam.
Eyvallah.
Dünyada hangi birini desen burası da dahil taşını sıksa suyu, taşın suyunu çıkartır. Ama bak yüzleri burada yemin ederim ürküyorlar.
Neyden?
Diyor öğretecek.
Anlıyor musun ne demek?
Dış kuvvetleri.
Kabe'yi öğretecek. Kabe'den yukarısını öğretecek. Miraç'ı öğretecek. Sporu öğretecek. A'dan Z'ye bizi geçecek diyor. Geçerler de.
Geçerler.
Geçerli.
Ya abi git bir oradan bir bak şöyle uzunlamasına, yemin ederim zoom yap. Etraf kız dolu. Bir tanesiyle evlensen hepsi akraba.
Tabii.
Ve kan bağı oluyor.
Olmaz.
Olmaz sakatlık.
Bir daha gelip ortaya giremez. Bir daha geçemez.
Evet.
Aynen.
Üstten geçemiyor, yandan geçemiyor, alttan geçemiyor, hiçbir yerden geçemiyor. Geçiş bırakmıyorsun ki adamlara.
Evlilik haram sana abi.
Ya evlilik haram değil, onlara da haram değil, size de değil. Bağdaştıracaklar. Orası da burası da her tarafta.
Ama hep akraba işte.
Bu sefer de bölüşemiyor diyor, ortadan bölelim.
Akraba işte.
Böyle iş olur mu?
Öyle olmaz abi. Öyle bir şey mi var?
Öyle de olmaz.
Hepimiz din kardeşiyiz.
Öyle bir dünya mı var ya?
Öyle şey olmaz. Mümkün değil.
Yani.
Senin gibi bir adam böyle bir konuma sokabilirler mi?
Ya ciddi ciddi bölelim diyor ya.
Olur mu abi senin gibi bir adam böyle konuların içine?
Biz barıştan yanayız. Kimse savaşmasın. Herkes barıştan yana olsun. En güzeli de o.
Kanada ile ilgili bir şeyler sor abi diyordun.
Vallahi Kanada'da iyi. Hepsi iyi abi.
Ben 11 yıl Kanada'da yaşadım.
Biz de hepsini takdir ediyoruz. Vallahi hepsi takdir ediyoruz abi. Ben Kanada'yı severim. Kanada'yı sevmem.
Gittin mi abi hiç?
Neyini seviyorsun mesela Kanada'nın? Biz orada <laughs> balık yetiştiriyorduk.
Va ben o uçurumdan aşağıya düştüm Kanada'da. Kanada olduğu gibi toplandı. Ben bir kendime geldim. Karakol, marakolluk, emniyet müdürü, adliyelik oldu. Dedi oğlum sen nerelisin? Dedim ben Kanadalıyım. <laughs>
Aa, <laughs> düştü kanadı.
Sen de "Ha, Kanadalıyız biz de. Ne işimiz var yoksa uçurumdan aşağı. <laughs>
Aynen öyle.
Ya uçurum tehlikeli, yasak.
Uçurum tehlikeli abi.
Vallahi. Askeri bölge diyor.
Sohbetine doyum olmuyor bu Cihangir abi.
Diyor sen nereden girdin diyor. Dedim Çamlıca'dan yukarı. Diyor dedim orayı geçtim ya oradan aşağıya. Öyle şey mi olur diyor aşağısı diyor. Zaten diyor madenler onu biliyoruz da oradan geçemezsin diyor.
Çamlıca'dan mı Kanada'ya gitmiş?
Ya Çamlıca yok. Çamlıca yolu, Edremit yolu.
Tamam.
Edremit yolundan diyorum içeri girdim ben.
Kanada'ya doğru.
Ya Kanada'nın içinde Toronto'da.
Sınırı geçecek, ondan sonra yapıştıracak.
Ha Toronto'da pardon.
Toronto'dan da yukarıya yani.
Şaşırdın ha yine.
Ben karıştırdım abi.
Sen anladın.
O oralar biraz şey ya, karışık ya.
Evet.
Evet.
Ondan şaşırdım.
Orada düştün aşağı abi.
Dedim ben dedim Beblon Meblon hangi Beblon diyor.
Bölge 13 çok tehlikeli.
Beblon diyor. Long Island Long Island dedi aldı. Arkadaşım bu çocuk diyor başka şey anlatıyor bize. Bu değil. Long Island neresi diyor.
Başka şey anlatıyor.
Kanada neresi sen hangi Long Island diyor.
Çok güzel bir içecek ha, ben içtim.
New York'tan mı bahsediyor dedim hangi New York ya? Ben dedim hatırlamıyorum New York'u.
Amerika'yı da iyi biliyorum.
Hafıza kaybı mıdır nedir diyorum. Diyor ya bırakma sakın diyorlar bırakma.
Obama geri gelir mi başkanlığı Amerika'ya?
He?
Obama geri gelir mi?
Obama.
Obama gelir abi gelir de gelemez ya.
Bir demde kaldı gibi ama.
Obama nereye gelecek ya? Biden felaket.
Biden felaket. Destekçileri var ama Türkiye'den de çok destekçisi var.
Gördün ne yaptı Biden?
Ne yaptı?
Amerika'yı olduğu gibi Las Vegas'a çevirdi.
Allah Allah.
Tabii canım, ortalık karışık.
Sıfır etti. Kumarı dünyada sıfır etti.
Kıbrıs'a gidiyor millet.
Adam sıfır etti ya. Yok ki be.
Kıbrıs'a gidiyorlar ya.
Nerede piştiği atarsan at pişti geliyor.
<laughs> Doğru.
<laughs> Böyle bir şey yok ya.
Otomatik ayarlanmış değil mi abi? <laughs>
Hepsi hile ya.
Adam.
Evet, sohbetimize katıldığınız için
Ben 6 ay okey'e döneni bilirim burada Türkiye'de.
Değil mi abi?
6 ay 6 ay.
arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum.
Aynı oyunu döndürüyorlar ha.
Biz teşekkür ederiz abi.
Aynı
Biz teşekkür
Cihangir abiye
oyunu 6 ay.
ediyoruz abi.
özellikle teşekkür ediyoruz.
Buradan bizi takipçilerimize bir selam gönderin.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizi seviyoruz.
Selam olsun herkese.
Bize destek veren, seven, sayan herkese selamlar olsun.
Evet.
Buradan herkese sevgiler, saygılar.
Kendinize çok iyi bakın.
Herkese sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederim.
Burası 33 TBMM 01. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Takipte kalın. Kanalımıza abone olun.